Hanımefendi sormuş. Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Kandida'nın demir elementini çok sevdiğini ve vücuda alınan demiri etkisiz hale getirdiğini biliyoruz. Fakat bildiğim kadarıyla bentonitin içerisinde demir elementi var.
Evet. Hı.
Fakat Candida'ya çare oluyor. Bentonit çare oluyor bentonit. Ama açık kafamda tamamlayayım isterseniz Hamit Bey.
Yani ben bu çalışma pardon. Pardon.
Tamamlayayım isterseniz. Fakat Candida'ya çare oluyor bentonit ama açıkçası kafamda ufak da olsa çelişki oluşturuyor. Eksik bilgim var ya da sizi sürekli takip ediyorum.
Evet.
Fakat konuyla ilgili atladığım bir nokta var kesinlikle.
Evet, eksik bilgi.
Aydınlatırsanız sevinirim demiş.
Eksik bilgi. Maalesef bu vücuda yararlı elementleri konusunda kafalar hala karışık. Vücuda yararlı elementler hiçbir zaman element olarak kalabilmez. Kalmaz yani. Oksit olarak kalır. Demir de öyle. Kolay oksit olan bir madde. Potasyum, sodyum, kalsiyum, magnezyum bu şekilde yani. Bunlar element iyonsal olarak kalmaz ki. Bentonitin bunları atabilmesi için iyonsal olması lazım. Ama iyon değil ki bunlar. Bunlar oksit halinde. Ama zararlı elementler dediğimiz, ağır metaller dediğimiz kurşunu, işte arseniği, civası, bizmutu veya buna benzer 20-30 tane ağır metal sayabiliriz. Alüminyum dahil. Bunların hepsi iyon olarak kaldığı için tehlikeli. Bentonit iyon olarak kalan her şeyi vücuttan çeker alır. O nedenle merak etmeyin, Kandida'da çok basit bir çözelge ile, yönerge ile bentonit Kandida'nın yüzeyi pozitif olduğu için içinde ne olursa olsun Kandida'yı alır götürür yani. Onda rahat olun yani.
Evet.